Hadi iyi dersler.
Lavin hadi sen git.
Ya sen gelmeyecek misin?
Yok ben gelmeyeceğim. Hadi, hadi.
Bu herifin burada ne işi var?
Amca söyledim.
Çalışmayacaksın Kudret. Ben de şimdi sana bunu söyledim.
Amca, ben el alemin adamını peşine takacak cinsten değilim. Hem terbiyemle, namusumla niye çalışmayayım?
Kudret abla, yine bana laf dokunduruyorsun. Dün gece her şey ortaya çıktı oysa ki. Ben laf ettim mi şimdi?
Amca, amca ne olur kurban olayım amca.
Ya elleşmeyin bana, elleşmeyin. İyiyim, bir şeyim yok.
Baba.
Adamın yüreğine indireceksin.
Baba, uzan biraz istersen. Ha, bir bardak su getireyim mi?
Ya istemem. İyiyim dedim. Ağrıdı, sancıdı, şimdi geçti. Yok bir şeyim. Ya gidin başımdan.
Benim çocuklarımın avukata ihtiyacı var. Benim çocuklarımın avukata ihtiyacı var. Niye çalışmayacakmışım? Niye çalışmayacakmışım?
Cicilerinizi çıkarttırdınız. Yıkadık, ütüledik. Sorması ayıp, bütün bunları niye yaptık?
Sahneye çıkacağım.
Aa!
<laughs> Kabare yapacağım canım, kabare. Kardeşin erken saatte çıkmasaydı sponsorla görüşmelerim vardı.
İnsanın abisi bu kadar iyiliksever olunca ne yapacaksınız?
İyilik, anlayış ama bir yere kadar. Bizim bu kadından çekeceğimiz var biliyor musunuz?
Eğer öyle olsaydı Türkan Altındağ size ne ödüğü belirsiz birilerine önermezdi değil mi ama?
Bildiğin bir şey mi var yoksa ha? Söyle lütfen.
Yok canım, bildiğim ne olacak?
Anne burayı da imzala. Burası da. Şurayı da. Şurayı da canım.
İmzala imzala bitmedi ayol.
Buraya da canım.
İşte paran var, derdin var yani.
Sen de Kadriye yengem gibi parmak bassaydın hemen bitecekti bu iş.
Ay ne komik çocuk. Küçükken de böyleydi. Hala öyle, hiç değişmedi.
İnsan yedisinde neyse yetmişinde odur.
Gel.
Sağ ol.
O nedir?
Hayatın kayıp ilanı. Ana, önce sen bir bak istedim.
Daha yenidir. Belki çıkar gelir bulunur. Lakin böyle ilanda görünce insanın içi acıyor.
Bir bakayım yenge şuna.
İsmail amcayla Cennet ablaya bir gösterelim. Onların da fikirlerini alalım. Sonra dağıtırız.
Onlar karar versinler.
Ne yani? Bu kararı cahil cühelaya mı bırakacağız? Peki bizim prestijimiz, bizim itibarımız ne olacak? Sonra ağzı olan konuşacak. Onu ne yapacağız?
Yusuf, bak konuşmalarına dikkat et. Burada birbirimize girmeyelim yine.
Tamam. Peki bu ulusal basına çıktığını bir düşünür müsün lütfen? Tamam, biz bunun için birbirimize girmeyelim, bu bize girsin.
Yusuf! Sana konuşmalarına dikkat et dedim bak. Ağzını topla.
Yusuf, oğlum sakin ol.